Hemen otopsiye nakledelim.
Tamam başkomiserim.
Of! Bu iş iyice çığırından çıkmaya başladı.
Sinek, kurt, yumurta, böcek deyip geçmemeli. Onlar bir zavallının ne zaman, nerede, nasıl canına kıyıldığının en güvenilir tanıklarıdır. Yaraların ölüm öncesi mi sonra mı oluştuğunu, kolunun başının ne zaman kesildiğini, suyun altında ne kadar kaldığını, hatta kurbanın bir ilaç ya da uyuşturucu kullanıp kullanmadığını dahi anlatabilirler. Adli entomologlar karşılaştıkları sinek ya da böcek türünün adını tam olarak koyamadıklarında özellikle ölümden sonraki zamanı belirlemede hatalar yaparlar. Şimdilerde ölü bir bedene gelebilecek canlıların D N A özellikleri birer birer taranıyor. Bunlar bir bilgi bankasında tutuluyor. Yakın bir gelecekte entomologlar böylesi bir bankadan yararlanacak ve artık hata yapmayacaklar.
Doktor,
Merhaba Orhan. Üzerindekileri kriminale gönderdim.
ölüm zamanını söyleyebilir misin?
Yaklaşık olarak otuz altı ila kırk saat önce.
Yani çatışmadan önceki gece.
Nedir bu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ben de sana soracaktım. Ama ne diye değil, kimdir bu?
Bilmiyorum komiserim. Hem niye bana soruyorsunuz ki?
Başka kime soracağım lan? He? Başka bilebilecek biri var mı etrafta?
Bilmiyorum komiserim. Yemin billah bilmiyorum.
Yeter be! Yalan üstüne yalan. Ulan anasını satayım kim otursa şuraya bilmiyorum, yok anlamadım, tanımıyorum. Ulan bir taneniz de doğru düzgün konuşun be. Anlat. Kim bu adam? Niye öldürdünüz adamı?
Atar damarı kesilmiş. Hemen ölmüş.
Katili ele verecek herhangi bir şey rastladın mı?
Ölmeden önce cinsel ilişkiye girmiş olabilir. Penil swaplar da dahil olmak üzere vücudun farklı yerlerinden alınan örneklerde başka bir kişiye ait D N A aratıyorum.
Başka bir şey var mı?
Hafif alkollüymüş. Kanında sıfır nokta dört promil yani yüzde kırk miligram alkol tespit ettik. Vücudunda herhangi bir darp izine rastlamadım. Ama boynundaki yaranın özelliklerine bakılırsa ucu tırtıklı kesici bir cisim kullanılmış olabilir.
Tırtıklı mı?
Evet. Soğukkanlılıkla işlenmiş son derece temiz bir cinayet.
Sen boğazını kesip gömmedin mi bu adamı?
Yok komiserim, delirdin mi sen?
Evet, sen delirttin. Biz bilmiyor muyuz oğlum? Olay yerini görmedik mi? Sen oraya Adnan'ı beklemeye falan gitmedin. Sen başından beri işin içindeydin. Öyle değil mi?
Komiserim ben...
Yeter, komiserim falan. Gel şunu anlat adam gibi, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ya anlattım ya her şeyi komiserim.
Neyi anlattın lan? Neyi anlattın birader? Başından beri saf ayaklarına yatırdın bizi. Gıkın çıkmadı. Sonra geldik soru sorduk. Yok bir şey falan. Yalandan bir tırvırı hikaye anlattın bize. Ben şimdi neyine güveneyim lan senin? Neyine güveneyim oğlum? Konuşsana lan! Kim bu adam? Kim kesti boğazını?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Sen güzellikle konuşmayacaksın anlaşılan. Yok. Ne yaptıysam konuşturamadım adamı. Aynı hikayeyi anlatıp duruyor.
Senin için endişeleniyorum Selim.
O neden?
Yumuşamaya mı başladın ne?
Aşk olsun başkomiserim ya. Yani ne yapayım? Elimizde küçücük bir delil bile yok. Böyle konuşmaz ki.
Vay, delil ha? Sonunda işin özünü kavramaya başladın.
Başkomiserim.
Zeynep.
Bahçede bulduğumuz maktulün kimliğini tespit ettik.
En azından güzel bir haber.
Adı Enver Çelikçi. kırk yaşındaymış. Dolandırıcılıktan sabıkası varmış.
Umarım bu sefer doğru adresi vardır.
Var başkomiserim. Sizin için yazdım.
Sağ ol.
İyi. Ben önden olay yerine haber vereyim.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, edindikleri bilgiyle olay yeri inceleme ekiplerini de yanlarına alarak Enver Çelikçi'nin evini aramaya başladılar.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim.
Yeni değiştirilmiş gibi duruyor. Sanki hiç yatılmamış.
Evet başkomiserim.
Aç bakalım.
Büyük ihtimalle bunlar kan izi başkomiserim.
Tamam Murat. Burada işiniz bittiği zaman dışarıya bir bakın bakalım. Lastik izi falan var mı?
Tamam başkomiserim.
Ne düşünüyorsunuz başkomiserim?
Adam ölmeden önce biriyle birlikte olmuş.
Adam öldürüldüğünde yalnız değildi o halde.
Cesedini bulduğumuz binada bir kadının ayak izi vardı.
Aynı kadın olabilir mi dersiniz? Gel. Önce adamı öldürdüler. Sonra kadını da aldılar. Belki de Adnan kadını kurtarmaya gelmiştir.
O zaman Rıdvan neyin nesiydi?
Adnan'la Rıdvan akraba olduklarına göre belki kadın da onların akrabası.
Enver'in boğazını kesen son derece profesyonel biriymiş. Soğukkanlılıkla işlemiş cinayeti. Bana kalırsa bu işin arkasından organize bir suç çıkacak gibi geliyor.
Enver'in evinde bulduğumuz yeşil kumaşla terk edilmiş binanın duvarına saplanmış olan merminin üzerindeki yeşil lifler birbirinin aynısı başkomiserim.
İşte bizim yeşil montlu adam Enver'in evine de gitmiş. Bahse girelim katil o.
Ayrıca Enver'in üzerinde bulduğumuz D N A da bir kadına ait. Ama maalesef, maalesef başkomiserim.
Kim olduğunu bilmiyoruz.
Kadını ben araştırırım. Evine tekrar bakarım. Belki bir şey buluruz.
Tamam Selim.
Enver'in nüfus kayıtlarını araştırdım. Bilin bakalım ne çıktı.
Evli miymiş?
Hayır ama yaklaştınız. Geçen yıl boşanmış.
Gece yanında olan kadın eski karısı olabilir yani.
Vallahi başka bir kadının izine rastlamadım. Evinden de bir şey çıkmadı. Bu eski karısını kontrol etmekte fayda var.
E tamam, gidip konuşalım şu kadınla.
Süheyla Koçoğlu, otuz üç yaşında, Enver'in eski eşi.
Enver olduğuna emin misiniz?
Maalesef evet.
İnanamıyorum. Nasıl olur böyle bir şey?
Sabıkalı olduğunu biliyordunuz herhalde.
Evet. Ama eskide kalmıştı o günler. Enver biraz huysuz bir adamdı ama kimseye bir zararı olmazdı.
Neden ayrıldınız?
Dedim ya biraz huysuzdu. Olmadı işte. Anlaşamadık.
En son ne zaman görüştünüz?
Geçenlerde İzmir'e gideceğini söylemişti. Taşınacağım dedi. Ben çoktan gitmiştir diye düşündüm.
Sık görüşür müydünüz?
Arada sırada.
Geçenlerde dediğiniz kaç gün önceydi?
Bilmem ki birkaç gün önce herhalde.
Yani tam olarak hatırlamıyor musunuz?
Hayır.